2008 yılı Ağustos ayında hükümeti temsilen Kamu İşveren Kurulu'nun, Kamu-Sen ve Memur-Sen ile imzaladığı mutabakat metninde araya sıkıştırılan 5 YTL ile kamu emekçilerinin gerçek sesi olan KESK'in sesini kısmak, kamu emekçilerini boyunduruk altına almak için yapılan gizli anlaşmayı gazeteci Emin PAZARCI'nın kaleme aldığı yazısından okuyacağım size. Öncelikle şunları söylemek isterim. Seni vaktiyle 5 YTL'ye sattılar ey emekçi arkadaşım. Vaktiyle cebinden çıkaramadığın ve o dönemin parası ile iki sigara parası etmeyen sendika aidatın, bugüne geldiğimizde, maaşının alım gücünün neredeyse yarısından fazlasının avucundan uçup gitmesine neden oldu. Yazıya geçelim. 15 yıldır anlatmaya çalıştığımız sürecin özetidir bu yazı. 5 YTL'nin gücü. Pazarlıklarda son güne gelinmişti. Bütün memurlar, geçtiğimiz pazartesi günü saat 14'te yapılacak toplantıyı bekliyorlardı. Bir telefon trafiği başladı. AK Parti Genel Merkezi devreye girdi. Kamu-Sen yetkilileri, saat 10'da Balgat'taki AK Parti Genel Merkezi'ne geldiler. Genel Başkan Yardımcısı Şükrü Ayalan'ın odasına girdiler. Kamu-Sen Genel Başkanı Bircan Akyıldız, Memur-Sen pasif kalıyor, iddiasında bulundu. KESK'in size karşı tavrı ortada. Memur-Sen de onlarla etkili mücadele edemiyor. KESK'e karşı bir tek Kamu-Sen mücadele edebilir. Ancak, bizim bu mücadeleyi verebilmemiz için de desteğe ihtiyacımız var. Ayalan sordu. Ne tür bir destek istiyorsunuz? Akyıldız cevap verdi. Türkiye'de sendika üyesi olan memurla olmayan arasında hiçbir ücret farkı yok. Bu da sendika üyeliğini olumsuz etkiliyor. Doğal olarak pek çok memur sendikaya üye olmuyor. Çünkü, üyelik aidatı verseler de vermeseler de aynı haklardan yararlanıyorlar. Akyıldız bu durumun tabanda yakınmalara sebep olduğunu söyledi. Sendika üyesi memurlara ek ödeme yapılmasını istedi. Ardından da teklif somut hale getirildi. 1. Sendikaya üye olan memurlara sendika ikramiyesi verilsin. 2. Bu da olmazsa, memurların sendikalara ödedikleri aidatları devlet karşılasın. Maaşlarına ödedikleri aidat kadar ek ödeme konulsun. Ayalan teklife sıcak baktı. Konfederasyon yetkililerinin yanında Devlet Bakanı Mehmet Ali Şahin'i aradı. Arkadaşlar yanımdalar. Bugün yapılacak son toplantıda uzlaşma arzuları var. Getirdikleri talebi ben makul karşıladım. Hükümet de bu talebe, tamam, dedi. Aynı gün saat 14'te de memurlarla hükümet arasındaki mutabakat metni imzalandı. Eğer Kamu-Sen'in talebi karşılanmasaydı, imza sıkıntıya girecekti. Mutabakat metni ortada. Düğümü, sendika üyesi memurlara verilen 5 YTL çözdü. Çünkü, üyelik desteği için memur başına sadece 5 YTL ayrıldı. 5 YTL ile 2 paket sigara bile alınmıyor. Ama yaptığı iş büyük. Üyelik aidatları devlet tarafından karşılandığı için, doğal olarak sendika üyesi memurların sayısı artacak.
En azından sendikaların üye sayısındaki erime sona erecek. Olayın perde arkasında ise çok önemli bir hesap daha var. Bugün, memurların sadece %50'si sendikalı. Yarısı da sendika dışında. Sendikasız memurların büyük bölümü sol görüşlü değil. Siyasi tercihleri farklı yönlerde. Durum bu olunca, KESK dışındaki sendikaları tercih edecekler. Büyük bir bölü Kamu-Sen veya Memur Sen'e kaydını yaptıracak. KESK gerileyecek. Diğer memur sendikaları atağa geçecek. 5 YTL, mevcut tabloyu KESK aleyhine iyiden iyiye artıracak. Üstelik, şimdilik memur maaşlarına en azından böyle bir kalem girmiş oldu. Sendikalar, önümüzdeki dönemde bastırıp, bu miktarı daha da artırabilirler. Gördünüz mü 5 YTL'nin gücünü? Koskoca bir sıkıntıyı çözdü ve hükümeti rahatlattı.